İyi bir lise kazanmanın en kolay yolu maydanoz.com.
Canlarım merhaba, ben psikolojik danışman Hüseyin Öztürk. Her hafta olduğu gibi bu haftada yine bu sınav yolculuğunda işinizi kolaylaştıracak harika stratejilerle karşınızdayım. Bu haftanın konusu özellikle bu yeni nesil soruları çözmek adına bizim farklı açılardan yaklaşıp bunları kolaylaştırmanın yolları nelerdir? Bu stratejilerden bahsedeceğiz. Tepe konumuz arkadaşlar okuduğunu anlama stratejileri. Çünkü bizim yeni nesil sorularla mücadele etmemiz ve o soruları daha kolay yapabilmemizin yolu kesinlikle öncelikle okuduğumuzu anlama stratejilerimizi de geliştirmemiz gerekiyor. Bu anlamda canlarım sizler için 4 tane stratejiden bahsedeceğim ve bunları da yankı akrostişiyle kodlamış olacağız. Bakın yankıyı uyguladığınızda okuduğunuzu daha iyi anlayacaksınız ve dolayısıyla o yeni nesil soruları daha kolay yapmanın yol ve yöntemlerini de görmüş bulmuş olacaksınız. Nedir yankılar? Birincisi canlarım, özellikle test çözerken ve deneme sınavlarında yüksek sesle okuyun. Yani bazen zihnin bloke olduğunda ya bu metin ne demek istiyor? Ya ben bunun içerisinden bir türlü çıkamadım. Bunu ne demek istediğini çok anlamadım dediğiniz zamanlarda ister test kitabı ister deneme sınavı olsun lütfen sesli okuyun. Yani kulaklarında duysun. Oradaki metnin ne demek istediğini anlamaya çalış. Göreceksiniz ki seslendirmeye başladığınızda sadece gözde değil de duyu organını da devreye aldığınızda oradaki metni daha kolay o şifresini çözmeye başlayacaksınız. Birincisi bu. İki, anlatılanları zihninizde şöyle bir görselleştirin. Şimdi matematikte işte yeni nesil soru okuyorsun. TYT ve lgs fark etmiyor. Buradaki anlatılanı gözünün önünde bir görselleştir. Yani ne demek istediğine dair kafanda bir imaj oluştur. Bu konuda sizler eski öğrencilere göre daha avantajlısınız. Çünkü teknolojiyle haşır neşir olduğunuz için fotoğrafik hafızanız çok gelişmiş. Bunu da geliştirmenin yolu canlarım. Parantez açayım, küçük bir harika bir tüyodan bahsedeyim. Hem görsel hafızanızı hem de dikkatinizi geliştirmenin süper bir yolu. Bir manzaraya bakın, işte bir kitap kapağına bakın, bir tabloya bakın, bir dakika boyunca onu seyredin. Tüm ayrıntılarıyla zihninizi, hafızanızı almaya çalışın. Sonra gözünüzü kapatın ve o tabloyu, o kitabın resmini ise oradaki ayrıntıları saymaya çalışın. Bu sizin hem fotoğrafik hafızanızı hem de dikkat ve konsantrasyonunuzu çok ciddi manada artıracaktır. Bu anlamda bu egzersizleri yaparken şunu göreceksiniz ilerleyen haftalarda. Bir metni okurken işte deneme sınavında veya test kitabında oradaki yazılanları zihninde görselleştirmeye başlıyorsun. Sanki sanal olarak o paragrafların içerisinde gezdiğini, dolaştığını hissedeceksin.
Bir başka strateji canlarım, öncelikle bu test çözme tekniklerinde çokça üzerinde duruyorduk. Bir soruya yaklaşırken önce sorudan başlamamız gerekiyor. Yani üstteki bilgi veya paragraf değil veya şıklar değil. Bizim öncelikle sorudan başlamamız gerekiyor ki ya bize bir dakika, bir üstteki paragrafta veya üstteki bilgide bizde ne istediğini net olarak bilip ona göre hareket edebilelim. Ve en önemli strateji arkadaşlar, bu dördüncü stratejimiz, bizim kelime dağarcığımızı geliştirmemiz gerekiyor. Bu anlamda kelime dağarcığınızın ne olduğunu görmek istiyorsanız, yani benim kelime dağarcığım yaş grubuma göre dünya ve Türkiye ortalamasında acaba hangi skalaya giriyor? Çok mu kötüyüm, çok mu iyiyim? Bunu görebilmeniz için bu videonun açıklamalar bölümünde linkini bırakıyorum. Kelime dağarcığı testini öncelikle mutlaka yapın. Bir karne çıksın. Yani bir bulunduğunuz yeri öncelikle bir görün. Sonrasında bu kelime dağarcığınızı geliştirecek olan şimdi anlatacağım tekniklerden istifade edin ki okuduğunu anlamanın en önemli yolu canlarım kelime dağarcığını artırmaktan geçiyor. Çünkü biz kelimelerle düşünüyoruz. Kelimelerle problemlerimizi çözüyoruz. Kelimeler aslında bir yemek yaparken kullanılan malzemeler gibidir. Sizin malzemeniz ne kadar kaliteli ve fazlaysa o derece harika güzel yemekler ortaya çıkar. Aynen bunun gibi de bizim eğer kelime dağarcığımız fazlaysa kesinlikle siz o paragrafın ne demek istediğini, o kitabın ne demek istediğini çok net bir şekilde algılayabilirsiniz. Ortaya harika ürünler koyabilirsiniz. Bu bağlamda ben yeni nesil soruları yapamıyorum diyen öğrenci kesinlikle kelime dağarcığını geliştirmesi gerekiyor. Bu anlamda peki neler yapılabilir? Eğer ara sınıfsanız, yani 8 ve 12 değilseniz kesinlikle rutin bir kitap okuma alışkanlığınız olsun. Bunu yapamıyorsunuz diyelim. 8 ve 12'ler gibi rutin bir paragraf çözme alışkanlığınız olsun. Yani ben haftanın en az 4-5 günü paragraf çözmeliyim. O paragrafı çözerken bilmediğim kelimeler, bana yabancı gelen kelimelerin mutlaka anlamlarını öğrenerek ilerlemeliyim. Dolayısıyla kelime dağarcığını geliştirmenin yollarından bir tanesi kitap okumak. İkincisi paragraf çözmek. Üçüncüsü de bulmaca çözmek canlarım. Ailenizle beraber hoşça vakit geçirmek adına da kullanabileceğiniz, dikkat ve konsantrasyonunuzu da artırabilecek harika bir teknik olan bulmaca çözmeyi de tekrar biz masaya koyabiliriz. Yani illa kağıt kalem olmak zorunda değil. Uygulama olarak da çok güzel bulmacalar var. Bulmacalar da sizin kelime dağarcığınızı geliştirecektir. Günlük tutmak, blog veya hatıra defteri yazmak, bunlar da kelime dağarcığınızı geliştirecek güzel tekniklerden. Bir de canlarım yine videonun açıklamalar kısmında isimlerini vereceğim kelime bulma uygulamaları var. Benim kendi telefonumda var. Eşimin ve çocuklarımın telefonunda da var. Kelime bulma uygulamalarını da bazen ders aralarında dinlenirken uygulamanızda, yapmanızda ciddi manada fayda göreceksiniz. İyi bir strateji olduğunu göreceksiniz. Çünkü orada Her hafta, her ay kelime dağarcığınızın gelişmesiyle beraber işte yeni nesil soruları çözerken, bir metni, bir paragrafı okurken daha iyi anlamaya başladığınızı, o paragrafın böyle perdenin açılması gibi daha da netleştiğini, o flu olan resmin daha da böyle billur gibi bir görüntü ortaya çıkardığını göreceksiniz. Dediğim gibi bu kelime bulma uygulamalarını da yine ben videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağım. Özetle canlarım, bizim okuduğunu anlama stratejileri, yani yankıyı uygulayarak kelime dağarcığımızı da geliştirmekle beraber yeni nesil soruların üstesinden gelebiliriz. Ben 24 yıllık bir eğitimci olarak sahada şunu görüyorum. İşte yeni nesil sorular şöyle çözülmeli, böyle çözülmeli tarzında önerilerde bulunan hocalarımız var. Kesinlikle hepsi çok değerli bilgiler veriyor. Bununla beraber kelime dağarcığınız zayıfsa yeni nesil soruları canlarım yapamazsınız. Bir sürü örneği var. İşte bir mera kelimesine takılıp da soruyu yapamayan, bir mükafat kelimesinin ne olduğunu bilmediği için soruyu yapamayan binlerce öğrenci var. Bu durumda kalmamak adına şimdiden siz daha yolun başındayken, daha sınava 8 ve 12'ler için söylüyorum, uzun bir zaman var iken şimdiden bu soruları yapabilmek adına farklı bir açıdan yaklaşın. Biraz önceki anlattığım tekniklerle beraber. Evet, videonun başında da söylediğim gibi her hafta işinizi kolaylaştırmaya, yolunuzu aydınlatmaya devam ediyoruz. Siz de kanalımızı takip ederek, abone olarak, beğen ve paylaş butonlarına basarak bizi desteklemenizi rica ediyorum canlarım. Şimdilik zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun. Kalın sağlıcakla.